Değerli izleyiciler, bir diğer simge şairle, sanatçı inşaat mühendisi şairle devam ediyoruz. Uğur Belger. Hoş geldiniz Uğur abi.
Hoş bulduk efendim.
Uğur abim inşaat mühendisi. Hem de hala faaliyetine devam eden bir inşaat mühendisi. Üniversitede ders veriyor. Hala danışman olarak olsa da faaliyette, mesleki olarak çalışıyor. Evinde oturmuyor yani. Bürosunda gidip geliyor, çalışıyor. İyi bir ressam. Çok güzel resimleri var. Şair, şiir kitapları var. 7 tane kendi şiir kitabı var. Bir tane de derleme şiir kitabı var. Aruz üzerine derlemiş. Ondan da bir iki cümle söz ederiz. 2 tane de araştırma kitabı var. Dünyada Türk Olmak Zor ve Türkiye için Kabus Senaryosu diye. Dolu dolu bir sanat insanı. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, şimdi hangisi nasıl başladı diyeceğimi şaşırıyorum. Şiir mi nasıl başladı, yazı mı nasıl başladı, hangisi önce başladı?
Şimdi şiirde yazıda önce başladı. <laughs> Ama şiir bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda hececilerle başladı diyelim.
Evet. Evet.
Hececileri okuduk çok. Heceden çok etkilendik. Hececi şairlerden. Ondan sonra serbest vezindeki ünlü isimler düşünce hayatımıza girdi. İşte Orhan Veliler, Oktay Rıfatlar ve onlar gençlik yıllarımızın şairleriydi. Ve serbest vezinde yazmaya daha çok eğilim hissettim.
Evet.
Ve burada kim etkili oldu derseniz, yani en çok etkilendiğim Türkiye dışından hem de Çin'den.
Evet.
Çünkü şu kitabı, bu kitabın içinde bir tarih var. 1955. 1955'te bana kütüphaneyi çok iyi kullandım diye bir hocam tarafından hediye verilmiş bir kitap.
Şairler yazıyor galiba, değil mi orada?
Bu kitap evet, İngilizce dilinin ölümsüz şairleri kitabı.
Evet.
Buradan Türk şairlerinin dışında bir takım değerli şairler olduğunu da öğrenmiş olduk. Ve bu konuda bir isim var ki o beni çok etkiledi. O da Ezra Pound ve T.S. Eliot. Bunlar önemli, İngilizce'de çok önemli eser vermiş şeyler. Çok iyi anladığımdan değil ama kelimelerin dizilişinden çok etkilendiğim şairler.
Ve İngilizce okuyorsun değil mi abi onları?
Ve İngilizce, çünkü tedrisat, okuldaki tedrisat İngilizceydi.
Tabii.
Ve ben İngilizce şiirleri okumaya da başladım. Bu arada gene okulun kütüphanesinde bir gün araştırırken elime Çin şiirine ait bir kitap geçti. Ama İngilizceye tercüme edilmiş bir kitap. Ve Çin şiirinden çok etkilendim. Ve gördüm ki bizim serbest vezincilerin mühim bir kısmı Çin şiirinden benim kadar etkilenmiş. Çünkü onların da dizelerinde Çin şiirinden izler var.
Evet.
Ve ben okuldan mezun olurken okul yıllığına işte herkes kendisi hakkında bir ufak şey koyar. Ben de Çin şiirinden bir eseri koydum. Onu size okumak isterim.
Tabii ki.
Tercümesini ben yaptım.
Vallahi çok, çok da memnun olurum. Bir Çin şiiri ilk defa dinleyeceğim ben kendi hesabıma.
Ah, pardon, özür dilerim.
İsterseniz ben arada başka bir şiirinizi okuyayım sizin diyeceğim ama Çin şiirini bekliyorum.
Tabii lütfen.
Bulabilecek misiniz?
Lütfen, tabii buldum.
Tamam.
Efendim çok basit, her gün yaşadığımız olayları olduğu gibi anlatan ama en sonunda bir düşünceye vurgu yapan şiirler bu Çin şiirleri. Şöyle diyor. Öğle yemeğinden sonra kısa bir uyku. Uyanınca iki bardak çay. Başımı kaldırınca bir kez daha güneşin ışıklarının güneybatıya doğru aktığını görürüm. Mutlu olanlar günün kısalığından şikayetçi, elem içinde olanlar yılın sarkıp gitmesinden bezgin, yüreklerinde mutluluk ya da eleme yer olmayanlar ise yaşayıp giderler kısaya uzuna aldırmadan.
Aslında demek ki dünyanın her yerinde duygular benzer. Sonuçta insan duyguları değil mi?
Evet, evet. Şimdi Çin şiiri bu.
Evet, Çin şiirinden. Heh. Evet.
Çin şiirinden etkilendim. Tabii bizim kendi yerli şairlerimizden de etkilendim. Ama bu etkilenme kopyalama biçiminde olmadı. Kendime has bir şey yaratabilir miyim diye uğraştım.
Ve inşaatçılık da olduğu için tuğla tuğla kendi şiirimi inşa etmeye çalıştım. Ve esasında bence şiir şairin içe dönük bir kavgasıdır, bir mücadelesidir. Ve kendisi için yazar şiiri. Yani şiir kendisine hitaben yazılmıştır. Başkasına hitaben değil. Bunun dışında şiir olabilir mi? Olur tabii. Şimdi bir takım yarışmalara falan giren şiirler var. O şiirler gibi şiirler de olabilir. Ama esas itibariyle insanın kendi iç kavgasını yansıtan ve iç duygularını yansıtan şiirler daha samimi ve daha sıcak olur. Şimdi o konuda son bir karalamam var.
Hı.
Onu size okuyayım.
Aa, çok memnun oluruz. Özellikle kitaplar dışındaysa benim daha çok hoşuma gider.
Kitaplar dışında.
Tamam.
Güneşin altında söylenmemiş söz varsa eğer o şiirdir. Bulabilirsen. Bir ulu ışık Tanrı'nın ta kendisi, bakabilirsen. Sen kendini bil be hey ahmak. Aslında hiçbir şey değilsin bak. Anlarsın bunu meğer ki ölürsen.
Meğer söylesen bir şiir vardı böyle, dur hatırlayamadım, onu bulursam okuyacağım mutlaka. O zaman ben size gene kendinizi ifade ettiğiniz, yani kendinize hitaben yazdığınızı sandığım bir şiiri okuyayım. Bu şiir de çok sevdiğim şiirlerden, sizin sevdiğiniz şiirlerden bir tanesi. Endişem sensin. Sen çok güzelsin. Nice fırtınalar yaşadı bu onmaz yüreğim. Nice ateşler alazladı ağacımın dallarını. Bırakmadı bir iz sevdanın selleri toprağımda. Yangınlara rağmen hep yeşerttim yapraklarımı. Endişem sensin, sen çok güzelsin. Biliyorum ben senin selin yaracak tarlamı. Sürükleyerek taşlarımı ördüğüm sekilerimden. Köklerim kavrulacak sıcaklığıyla aşkının, deli rüzgarlar koparacak dolgun taneli başağımı, alevine rağm olacak bu beden ve sen. Endişem sensin, sen çok güzelsin. Çık git bu masaldan, rastlantı değilsin sen. Ta derinde yerleşir kök salarsın istersen. Bir katrelik aşk özü dayanmaz isteğine bu susuzluğun bil. Çık git bu yürekten hemen, git başkalarınca sevil. Endişem sensin, sen çok güzelsin demişsin Uğur abi. Taş Olmak kitabında. Tabii bu arada kitapların isminden hiç olmazsa kısaca bahsedeyim. 7 tane şiir kitabınız var Uğur abi. 15 Yıldan Sesler, Söz Bir, Taş Olmak, Yazmadığım Yazılar Güzel, Türkiye Sunu, Sonbahar Sahili ve son kitabın Mutlu Babalar Günü.
Mutlu Babalar.
Tabii. Bu arada bir de derlemeniz var Uğur abi.
Dedenizin değil mi?
Evet, dedemin.
Onu kısaca bir söz edin ondan.
Efendim şimdi <clears throat> onun başında da zaten hikayesini anlatıyorum.
Evet.
Babamın babası Nazım Bey. Müderriszade Nazım Bey. Onun da babası Müderriszade Galip Bey. <clears throat> Müderriszade Galip Bey isminden de anlaşılacağı gibi müderris.
Evet.
Okumuş bir adam. Ama biraz çapkın bir adam. Fakat eşi çok önemli bir aileden gelen bir hanımefendi. Ve onların büyük çocukları bir dedem, küçüğü de büyük hala.
Evet.
Büyük hala Zehra Müfit Hanım, Türkiye'nin ilk bebek yapan şey üstadı diyelim.
Evet.
Bu kitreyle, bezle, pamukla yapılan bebekler vardır, heykelcikler.
Evet.
Onu ilk defa yapan bir büyük sanatçı. İsmi çok duyulmamış olmakla beraber eserleri hakikaten son derece önemli. Dünya birinciliği falan var.
Evet.
Onun abisi olan Nazım Bey şair. Nazım Bey'in şair olduğunu bilirdik ama ben şiirlerini hiç okumamıştım, görmemiştim. Çok da erken yaşta vefat ediyor. Ve vefatında büyük halama bir üzeri bez ciltli olan bir defter bırakıyor.
Evet.
Büyük halam da benim bu konuda ilgim olduğunu görünce bana dedi ki al Uğur bunu sen sakla dedi. Tabii eski harflerle yazılı olduğu için benim okuma imkanım yok. O arada bir imkan hasıl oldu ve bir emekli tarih öğretmeni ki bu bahsettiğim sene 1970'lerin başı, yani 70-71 seneleri, o zaman aşağı yukarı 70 yaşında olan bir insan ki tabii Arabi harfleri çok iyi biliyor.
Evet.
Ona rica ettim ve çözdü benim için metni.
Evet.
Ama çözdü ama gene de bir takım okuyamadığı yerler vardı. Ve ben bunu lügat yardımıyla biraz daha ilerletmeye çalıştım. Çünkü bazı kelimeler var ki bu Servet-i Fünun vesaire zamanında çok kullanılan ama bizim için çok ağdalı ve ağır olan bir Osmanlıca.
Evet.
Onları bir kısmını ben çözdüm, bir kısmı gene boş kaldı. Aradan 30 yıla yakın vakit geçti. Rahmetli bir eniştem vardı, bir İstanbul efendisi. O da eski yazıyı çok iyi biliyor. Ondan rica ettim boşlukları doldursun diye. Hakikaten o yani çözülememiş kelimeleri çözdü ve nihai duruma getirdi. Ve şunu gördük ki esasında hem hatıra defteri gibi kullanılmış hem de büyük ölçüde yani %95'i itibariyle şiir olarak Doldurulmuş bir defter ve ben de onu aldım. Altına Türkçe karşılıklarını yazmak şartıyla bir takım sözcükleri bir kitap halinde bastırdım.
Evet, kitabın ismini de söyleyeyim. Osmanlı Edebiyatı'nın son divan şairlerinden Müderriszade Nazım Bey düzenlenmemiş divanı Sır Defteri. 1873-1929 demişsiniz. Bu kazandırılan bir eserdir.
Evet, yani ümit ederim ki Osmanlıca'ya ve Osmanlı Edebiyatı'na meraklı olanlar bunu okurlar ve takdir ederler. Aslında güzel şeyler var içinde.
Evet.
Ben tabii onu o kadar yargılamam mümkün değil. Netice itibariyle dedemdir. Tabii ki beğeneceğim ama.
<laughs> Evet. Ama herhalde bu biraz tesir etmiş ya da Uğur abi ruhunuzda varmış böyle bir şey. Çünkü serbest şiirleriniz var, hece şiirleriniz var, Aruz şiirleriniz var, Dörtlükleriniz, beşlikleriniz var, Taşlamalarınız var.
var. var. var. Var.
Var değil mi?
Şimdi, Ama hepsinin ayrı ayrı şeyi var.
Hepsinden var. Mutlaka.
Şimdi serbest vezinde yazdıklarım şiir, duygu. Hece vezninde daha çok taşlama gibi şiirler var.
Var mı bir tane hece şeklinde, hece olarak taşlama isteyelim tabii.
tabii, <clears throat> Açık yürekten başka yoktur sığınağımız. Dosta gönül bağıdır dünyaya tek bağımız. Dönersek bile bile tek adım faziletten, en değerli varlıktan boş kalsın otağımız. Kimseyi çiğnemedik, dost bildik el vereni, bin bahçeyle donattık bize bir gül dereni. Sevgiden kâşhanede konuk kıldık bin gece, altımıza bir gece abadan çuğ sereni. Boş çıktı yazık ola inancımız sevgiye, dönüştü son umutlar bir karanlık kaygıya. Başkaları bir yana üç pula sattı bizi, başüstü tuttuğumuz ta gönülden dost diye.
Evet, güzel bir örnek oldu Uğur abi bu. İzin verirsen ben de aralık vermeden bir şiirini okuyayım. Hangi Kitabından?
Tabii.
Yazmadığım Yazılar Güzel kitabından, sonra gene devam edelim. Hakimler kalemlerini kırsınlar, hüküm versinler, bitirsinler bu yazgıyı. Haykırışın sesiyle kopsun, dökülsün kayalar. Asılı durmaktansa muttasıl tepemizde bu su sel olsun ve yıksın bin emekle kurduğumuz bentlerimizi. Meğer ki tufansa beklediğimiz, hiç durmamalı ateş. Eğer esirgiyorsa bir göz evimizi, kavurmalı isyana duran bedenimizi. Düşmeli başımız öne utançla eğemediğimiz, günahlarımız çok, hırsımız çok, öfkemiz dizginsiz. İnsan olmak kaderimiz, insan ölmek beklentimiz demişsiniz. Yakın zamanlar sayılır, 1996.
Evet.
Evet, devam edelim.
Şimdi Dörtlükleri ise tabiri caizse biraz ukalalık için yazdım.
Estağfurullah efendim, biz zevkle okuyoruz.
Öyle kullandım.
Şimdi siz okuduğunuz zaman da anlayacağız zaten.
Şimdi daha ziyade bu dörtlükler kitaplara isim verirken kullandığım konuları şey yapıyorum.
Hı hı.
Mesela Söz Bir kitabında söz üzerine dörtlükler yazmışım.
Evet.
Mesela, bir şey söylemek istiyorsan sus. Bakışların anlatır dilinden daha ustaca düşünceni. Yok eğer mutlaka söylemen gerekiyorsa sözünü, öyle bir söz söyle ki susmaktan iyi olsun.
Hadi bir tane daha Uğur abi.
Sözün kremalı pasta gibi olanı içini bayıltır insanın. Biber gibi acısını kaldırmaz her hassas mide. Buhar olur gider hemen esriklik veren sıvıdan sözler. Sert, sulu elmanın letafeti olmalıdır söylenen sözde.
Evet. Bunları zaten zaman zaman biz toplantılarımızda dinliyoruz. Burada paylaştığımız özellikle memnun oldum.
Şimdi bir şey daha okuyayım size.
Tabii ki.
O da adalet üzerine yazılı. Ama neşrolmamış.
Ha, bu anlaşıldı ki yeni defterden olduğuna göre.
Evet, neşrolmamış.
Evet.
Adalet en derin yarayı zamandan alır. Geç gelen adalet suçluya da ders olmaz. Zaman geçtikçe haklı savlar küllenir, suçlu cezasının haklılığına artık inanmaz.
Bir adalette alalım mı Uğur abi?
Bir tane daha adalet söyleyelim efendim. Adaleti küçümseme. Erk onunla tamamlanır. Kılıcın kestiğini bile aklar isterse. Meğer ki güç sahibi onu tanır ve mutlak bir inançla onu desteklerse.
Uğur abi ben şeyi biliyorum tabii, aynı Mukadder abiye sorduğum gibi soracağım, devam ediyorum diye. Ben ettiğini biliyorum çünkü bizim her toplantımızda yeni şiirler çıkıyor zaten. Defterler yavaş yavaş doluyor mu? Yeni kitaplara yolculuk var mı?
Doluyor işte, arada bir birdenbire geliyor zaten o esinti.
Evet.
O esintiyle bir şeyler karalıyorum. Sonra beğenmiyorum, düzeltiyorum. Demin arz ettiğim gibi tuğla üstüne koyarak ben şiiri inşa ediyorum. Yani öyle Bir büyük şeyle hemen yazmıyorum.
Zaten o pek yok Uğur abi, çünkü sizin de iyi tanıdığınız Mehmet Sadık Kırımlı abi. Geçen hafta sizin oturduğunuz burada oturup aynı şiirde şiir emek ister, şiir çaba ister, şiir çok çalışmak ister diye.
Evet. Evet. Seyrettim o programı. Evet.
Siz de benzerini söylediniz ama inşaatçı ağzıyla söylediniz.
<laughs> İnşallah.
Tuğla tuğla üstüne koyarak yapıyoruz diye.
Evet.
Şiir herhalde sizi hayata bağlayan bir şey. Çünkü hiç kopmadığınıza göre.
Efendim şimdi her çağında insan kendisiyle hesaplaşır.
Evet.
Bu da hesaplaşmanın bir metodu, bir yolu diyelim. Ve yani hak ne zaman yerini bulursa o zamana kadar herhalde insanın hesaplaşması kendisiyle devam edecektir. Durmayacak.
Bunu söylemek güzel bir şey ama evet ben artık oldum, ben bittim, ben tamamım demektense benim hesaplaşmam bitmeyecek demek çok daha ulvi bir duygu bana göre.
O kendiliğinden geliyor zaten.
Herkese gelip gelmediğini bilmiyoruz tabii. Demek ki size geliyor. Ben gene bir örnek vereceğim. Türkiye Sunu kitabından Uğur abi. Bu kitap 1982 yılında basılmış.
Evet.
Gene az önce söylediğim şiiri buldum. Sevdiğim şiirlerden bir tanesi Su Aktı Gitti.
Evet.
Üstünden nice kanılar geçti. Dilin varmadı suya söylemeye gizini kanıların. Üstünden nice gelinler geçti, allı telli duvaklı. Gözün suyu boşaldı derelere, sustun. Üstünden nice askerler geçti, tozlu ayaklı. Kimi Kafkas'a, kimi Yemen'e. Dönüşünü göremedin askerlerin. Su aktı gitti, sen bekledin. Bu arada özellikle bu şiir bir konu üzerine mi, bir duygu üzerine mi? Hepsi duygu üzerine ama bu sanki özel bir...
Yo, bu yani Anadolu'nun çilekeş bağrı <laughs> diyelim.
Evet.
Onun şiiri yani. İşte köprüde simgeleniyor.
Tabii zaten şiirde simge önemli. Yani bir şeyi simgeleyip onun üzerinden yol almak.
Evet, evet. Şimdi o kitapta bir şiir daha vardır.
Hı. İsmini söyleyin Uğur abi.
O dışa dönük olarak yani şöyle diyeyim, ben hep içe dönük olarak çalıştığımı ifade ediyorum ya.
Hı.
İki defa dışa dönük olarak çalıştım. Bir tanesi 50. yıl marşı güfte yarışması vardı.
Evet. Ha, onda bir Hı.
Ona iştirak ettim Umut Bilge adıyla ve birinci olmadı ama o konuda derlenmiş olan kitaba alındı.
Evet.
Demek ki çok kötü bir şiir değil.
O kesinlikle biz onu okuduk biliyoruz zaten tabii ki.
İkincisi, bu kitapta bulacaksınız o şiiri.
Hı.
Ahlat'la ilgili bir şiirdi. Bunları 3 sene önce Ahlat Belediye Başkanı'na gönderdim. Sırf hani bilgisi olsun diye. Çok beğenmişler. Ahlat Belediye binasının girişine asmışlar.
Oo. İsmi ne o şiirin abi?
Ahlat'ta diye bir şiirdir. Sonuna doğru.
Bulabilirsen söyle. Bu arada ben şunu söyleyeceğim Uğur abi. Niye Umut Bilge?
Niye mahlas?
Çünkü mühendis olarak mühendislik ayrı,
Buldunuz mu?
arkasına devam ediyor yalnız.
Bir bakayım yalnız yetişecek mi vaktimiz ona diye.
Çok kısa.
Tamam, uzun değilmiş. Ahlat'ta. Kimi dimdik direnerek asırların acımasız kemirisine, kimi yaslanmış omuzuna ahiret komşusunun sev dercesine. Kimi aşınmış rüzgarı ile yılların, kimi göğsünde bezeli sanatın en güzel nakşı ağırbaşlı. Dinlemekte koyu gölgesinde surların, dinlenmekte koyu gölgesinde surların, kiminin başında bir tarla kuşu, uçup gelmiş karlı eteklerinden bir ulu dağın. Kimi ıssız bir tepede tek başına vakur ve soylu, seyretmekte zamanın sonsuz akışını ve silkinişini yeni günün her tan vakti göl sularında. Taştan yüreği tarihin yadıyla dolu. İşte burada durmalı yolcu bir an, dinlemeli sur bedenleriyle kucaklaşan asırlık cevizlerin rüzgarda bin yıllık bir öyküyü anlatan soluğunu. Batı ufkuna doğru alabildiğine uzanıp giden boz renkli sırtlara bakmalı ve anlatmalı ona kucağını açan bu engin toprak yeşiliyle, düzüyle gerçek bir ana, Anadolu. Bağışlayın, ilk defa yani hazırlıksız okuduğum için bir tekledim ama Uğur abi gerçekten Ahlat Belediye Başkanı'nın zaten bunu duvarına asmakta göreviymiş.
Öyle yap.
İyi ki yapmış, ne kadar güzel olmuş.
Telefonu açtı öyle dedi. Ben de inattım.
Peki daha önce Ahlat'ı görmüş müydünüz abi?
Tabii Ahlat'ı iki üç defa gördüm.
Ha, görmeseniz bu kadar canlı anlatılmaz çünkü.
Ahlat çok güzel bir yer. Yani Ahlat'ı mutlaka herkesin görmesi lazım.
Evet. Uğur abi çalışmalara devam. Öyle diyoruz. Zaten biz tanık oluyoruz onlara.
İnşallah.
Aynı Mukadder abiye söylediğim gibi size de yeni kitaplarınızı görmek istiyoruz.
İnşallah.
Ekleyeceğiniz bir iki cümle var mı Uğur abi?
Yok, teşekkür ederim bana yer verdiğiniz için.
Rica ederim Uğur abi. Özellikle istedim. Çünkü Uğur abi sizin bir özelliğiniz var. Şiir yönünüzü çok fazla öne çıkartmıyorsunuz. Ancak yakın çevrenizdekiler biliyor bunu.
Öyle.
Evet. Onu ben özellikle istedim. Şiir kitaplarınızın biraz da öne çıkması, bu şiir programını izleyenlerin bu şiirleri tanımasını istedim. Teşekkür ediyorum Uğur abi katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, gelecek hafta yine bir şiir programında yine şair dostlarla birlikte olacağız efendim. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.